<laughs> Yine kimse yok evde. <laughs> Biraz oturayım bari. Nasıl olsa kimse yok. <laughs> Sabahtan beri bu anı bekliyorum. <laughs> Ah be. Ne rahatmış ya. Oh be. Ay, sabahtan beri kaç saattir bekliyorum ya gitmelerini. Ay bir gitmediler ya. Dondum dışarıda ya. Ay biraz dinleneyim. Aa, aa, merak etme çantacığım. Canım çantam. Sana neler koyacağım içine, neler dolduracağım. <laughs> Sen de dinlen bakayım burada biraz. Ay biraz mutfağa gideyim. Bir şeyler alayım. Gel seni de götüreyim. Belki orada böyle bir şeyler vardır, içine koyarız. Nasıl olsa evde kimse yok. Ay burada ne varmış? Eh, ay ne varmış burada? Vay. Yiyeyim bakayım. Hop. Başka şeyler yok mu ya? Burada ne varmış? Bu neymiş ya? Şalgam ya. Hmm. Bak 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 bak. Sakızlara bak. Hemen koyalım ya. Çiğneriz vallahi. Bakayım şuraya. Bu çekmecede bir şeyler olabilir. Her geldiğinde bu çekmeceyi açıp bugün açmasam olmaz. <laughs> Bunlar ne ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben boşuna bu eve gelmiyorum ya. <laughs> Daha akıllı birisiyim ya. Şunlara bak. Neyse bunları en son alacağım ama. Evet evet. Bunları giderken belki bunları burada yerim ben. Belli olmaz. Neyse şöyle gideyim bakayım. Aa, daha aşağısı var bunun. <laughs> Daha aşağıda kim bilir ne yenilikler vardır. Bakayım bir. Hmm, tamam tamam. Aşağıya da sonra gideceğim. Ben şimdi şurada biraz dinleneyim. Çok bekledim dışarıda ya. Oh, şuralara da baksam mı acaba? Bakayım belki yeni yeni şeyler koymuşlardır.
Hırsız.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Ne yapıyor bu ya? Arkadaşlar evimde bir hırsız var. Onu nasıl durduracağım? Bir sürü eşya aldı. Bütün eşyalarımızı aldı. Çalıyor hepsini.
Onu korkutmam gerek. Elime bir şey alıp onu korkutmam gerek ama ne? Arkadaşlar nörfleri almam lazım. Hadi nörfleri alalım da onu korkutalım. Evet arkadaşlar, şimdi burada silahım var. Silahımı aldım ve onun yanında kelepçeyi aldım. Böyle şıkır şıkır eden bu arkadaşlar. Şimdi onu arkasından böyle şak vuracakmış gibi yapacağım. Tabii ki vurmayacağım arkadaşlar. Onu korkutacağım. Ondan sonra korktuktan sonra tabii yere yığılır bir şey olur falan. Onu direkt böyle e, kelepçeleyeceğim. Benim eşyalarımı aldığına, hırsızlık yaptığına pişman olacak arkadaşlar. O zaman hadi deneyelim. Kıpırdama!
O da kim ya?
Bana bak bana.
Ay.
Bana bak. Bak elimde ne var?
Sen kimsin ya? Ay, hani bu evde kimse yoktu ya. Herkes gitmişti ya. Sen kimsin ya?
Ellerini kaldır ve şuraya git.
Ben bir şey yaptım.
E, kaldır ellerini, şuraya git.
Nereye ya? Nereye ya?
Şuraya, demirin yanına git.
Ay.
Demirin yanına git.
Hangi devir ya? Ay oğlum ya.
Bu demir. Kal burada. Kal burada dedim.
Ne yapacağım bana ya?
Elini uzat oraya.
Ay, ay.
Elini uzat.
Ne yapacağım bana ya? Kız, kız sen ne yapacaksın bana ya?
Elini uzat.
Hani bu evde kimse yoktu ya. Allah Allah.
Hı.
Çok dikkat etmiştim buna ya.
Gel buraya gel.
Sen nereden çıktı ya? Bu da bir de kız.
Seni pis hırsız, benim eşyalarımı hep çaldın.
Aa!
Bırak saçımı, bırak saçımı.
Aa! Tamam tamam bıraktım bıraktım bıraktım. Ay.
Sen niye geldin yine buraya?
Ya.
Çantanda ne var? Bizim eşyalarımızı mı aldın yine ya? Bir öncekiler yetmedi mi?
Yok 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 yok. Yok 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 yok. Hiçbir şey almadım.
Hep gelme bizim evimize ya.
Vallahi billahi bir şey almadım ya.
Ben yemin ediyorum sıkıldım senden ya.
Vallahi billahi bir şey almadım.
Ben sıkıldım, sen sıkılmadın ya.
Yok bir şey almadım ya. Vallahi ben bir şey almaya gelmedim ya.
Bakacağız, göreceğiz. Sus, kapa çeneni yoksa şey yaparım.
Bak bak. Vallahi bir şey yok. Ben bir şey almaya gelmedim ya.
Bakalım çantana neler var?
Vallahi bir şey yok ya. Bir şey yok diyorum çantamda ya. Hiçbir şey.
Bırakır mısın?
Ya bir şey almadım ya.
Bırak şu çantayı.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Tamam o zaman.
Ya bir şey yok diyorum çantamda ya. Bıraksana.
Hı?
İnanmıyor musun ya? Ne var ya? Ne var ya, bir şey yok diyorum sana, anlamıyor, inanmıyor musun bana?
Nasıl bir şey yok?
Yalancı mıyız biz ya? Allah'ım ya Rabbim.
Bir dakika ya.
Ya bıraksana çantamı.
Sakız var. Bunlar senin sakızın.
Ya ayıp değil mi çantamı bıraksana diye karıştırıyorsun sen ya. Ya beni çıkar buradan, çöz beni buradan ne olur ya.
Niye çantandan bir şey yok?
Ya ben bir şey almaya gelmedim zaten ya, Allah'ım ya Rabbim.
Burada ne yapıyordun?
Ya ben orada bir şey yapmıyordum ya, hayal mi görüyorsun sen ya? Ya beni çöz buradan hadi, çöz beni ya. Bak gördün mü ben bir şey almıyorum.
Hayır çöz. Doğruyu söyle.
Allah'ım ya. Ay tamam tamam doğruyu söyleyeyim, tamam tamam tamam. Vallahi bir şey almadım ben ya. Bak çantama baktın ya, hiçbir şey yok çantamda değil mi?
Ee niye geldin buraya?
Ya ben ben ya işte öyle geziyordum burada. Ondan sonra öyle oldu işte ya. Ya çantamı ya çöz beni de gideyim ya hadi ya. Ay.
Yakaladım seni, şimdi polise söyleyeceğim.
Ya sakın yapma yapma yapma. Polisi ya. Ne oldu kız? Sakın polisi falan karıştırma ya, ben giderim ya.
Karnım ağrıdı.
Oh canım neyse karnı ağrıdı ya.
Of.
Burada bekle arkadaşlar, göz kulak olun ona, benim karnım ağrıdı biraz. Hemen lavaboya gidip geleceğim. Çabuk bakın ona, hiçbir yere ayrılmasın diyeceğim, zaten ayrılamaz. Bakın kelepçeli.
<laughs> Git git.
Silahı da alayım.
Tabii tabii sen git git. <laughs> Kız beni çıkarsaydın kız burada. <laughs> Gittim ya. Bakayım gittim ya. Ay gerizekalı ya bu kız. Ya bu kız vallahi gerizekalı ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Beni buradan kurtulamayacağımı zannediyor ya. Neredeydi ya? Tokam neredeydi ya? Gel bakayım buraya. Gel buraya güzel şapkam. <laughs> Senden vazgeçmem. <laughs> Gel buraya be. Nerede bunun şeyi? Gel buraya. Gerizekalı bu kız ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Salak mıdır nedir? Saf ya. Ben senin şimdi bütün kıyafetlerini alayım da sen gör gününü. Açılsana be. Allah'ım ya Rabbim. Açıl be. Gerizekalı. Sen şimdi görürsün. Bütün kıyafetlerini alayım da gör gününü. Şunu açayım. Gerizekalı ya. Şunu da şuraya bırakayım da. Görünce beni hatırlar salak. Bütün kıyafetlerini alayım da gör gününü. Gerizekalı. Oo. <laughs> Bir de hiç kıyafetim yok diyor bana. Ha, şimdi görürsün sen. Allah'ım ya. Dur bakayım sen şurada. Ha, güzel çantam benim. Hangisinden alsam acaba, hangisinden başlasam? Wow, mor rengi de çok severim ha. Mora bak mora. Ay ne kadar güzel ya. Bak bana da çok yakışır ha var ya. En çok bana yakışır zaten. Bu neymiş? Wow, siyahı da çok severim. Gel gel. Her şeye uyum sağlar. <laughs> Allah'ım eteğe bak ya. Allah'ım askısı da lazım olur. Askıyla koyalım. Ya Allah'ım ya. Ya bu kız saf mıdır nedir? Biraz gerizekalı galiba. Biraz saf, biraz kafada kontak galiba. Ya Allah beni şey zannediyor ya. Kelepçeli bırakacağını zannetti orada ya. Şuna bak ya, renge bak ya. Allah'ım çok sevdim ben bunları. Ya bunlar da çantama sığmayacak ama neyse ben bir daha gelirim nasıl olsa bir ara. <laughs> Allah'ım her renkten var. Allah'ım her renk var ya. Bu kadar yeter ya, çantama da sığmıyor. Allah'ım yarabbim şöyle takayım. Bu ne ya böyle? Vay be. Bu ne ya? Aa, ben bunu biliyorum ya. Buraya bir de telefon lazım. Buralarda bir telefon telefon da vardır. Şimdi bu kızın güzel bir telefonu yok mu ya? <laughs> Ne saf bir kız ya diyorum ben. Saf ya. Şarjını da alayım bari.
<laughs> Bunu buraya takıyorum. Tamam mı? Bunu buraya takıyorum. TikTok çekiyorum. TikTok yapacağım ben bununla. TikTok, TikTok yapacağım. Bunu da alacağım. Allah'ım ya, iyi ki de gelmişim buraya. Ayda bir kere uğramak lazım ha valla. Ayda bir kere gel buraya yani. Valla sıfırdan evini düzelsin yeminle ya. Şifresini ki bunu ya. Neyse hallederiz. Şöyle bunu da bir yere sıkıştırıvereyim. Bunu da böyle alayım. En değerli şeyleri aldım valla. Neyse kutusu ona kalsın. Aa, kulaklığını da alayım ya. Müzik dinlerim. TikTok yapacağım. TikTok, TikTok yapacağım. <laughs> Eylül Hanım TikTok yapacağım. Ha, en güzel TikTok kim yapıyor göreceksin. Neyse ben gideyim ya. Salak gelir şimdi. Bakayım bir. Bir dakika bir deneyeyim şunu. Ne oluyor ya? Fare mi var orada ya? Vallahi bu evde çok garip ya. Benden başka sesler de çıkıyor. Neyse gideyim şöyle. Geri zekalı gelmeden gideyim ya. Orada mı acaba, çıktı mı ya? Nereden çıksam acaba? Acaba şuradaki pencereden mi çıksam? Şuradaki pencereden mi çıksam? Kapıdan, normal kapıdan mı çıksam acaba? Neyse bu sefer normal kapıdan çıkayım. Bir dakika aynaya da bir bakayım ya. Vallahi çok güzelim ya. Bütün kıyafetler var. Bununla bir TikTok çekeyim de ben görsün günü. Herkes beni izlesin. Geri zekalısın kızım sen. Hadi canım benim. Seviyorum seni. Allah'ım. Hava da çok karanlık ha. Bakayım domuzlar momuzlar gelir de. Saldırır da. Terliklerim sana kalsın altına. He, buraya koy. Hadi eyvallah. Görüşürüz canım benim. Öpüyorum seni ya. Gerizekalı ya.
Hırsız nerede arkadaşlar? Ben size göz kulak olun demedim mi ya? Nasıl kaçtı buradan? Ben onu kelepçelemiştim. O ne ya? İnanmıyorum ya. Nasıl kaçtı ya? Bunu da buraya bırakmış. Arkadaşlar nasıl kaçtı? İki dakikalığına lavaboya gittim ya. Nasıl kaçabilir? Ne kadar başarılı. Acaba aşağı kata mı kaçtı? Benim eşyalarımı çalacak kesin. Neredesin hırsız? Işığı açık. Kesin burada arkada. Saklanıyor. Sak- Neredesin ya? Telefonum nerede? E tripod nerede? Hayır, kıyafetlerimi elleme. Sarılı kıyafetim yok ya. Sarılı kıyafetimi almış. Hayır ya. Of, nasıl kaçırdım elimden onu ya?